Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle Roblox oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Benim abimle oyun oynuyor.
Evet, video çekeceğiz. İşte bu oyunu oynayacağız. Yani bu oyun çok güzel yani. Ben çok seviyorum bu oyunu.
Ben de seviyorum.
Diğer aynen. Ahmet oynayamıyor şimdi Roblox kapandığı için. Kardeşim. Bana neyse alamıyorum. Şunu da koyayım. İyi şunu da.
Bu şaşarı değil.
Şey, hmm, oyunun kendisi.
Canavar, canavar gibi ses değil.
Canavar değil. Dur oyunun sesini kısayım istersen. Şöyle dursun ha. Arkadaşlar bu arada sizi unutmuşuz. Hmm. Enerji çubuğu da alalım. Envantere bu. Harita önemli. Neyse hadi başlayalım. El feneri almayı unuttum lan ben. Nerede? İşaret fişeği de alayım. El feneri var mı? Neyse hadi gidelim.
Evet Can abi.
Ee, Antarktika yani şuradan gideceğiz işte, bilmiyorum.
Tamam, seslemiyorum ben.
Bam, bam. Tamam sus. Oh, dur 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 dur. Düşecektik.
Düş abi.
Sus Ahmet. Buzların içinde geçiyor. Var ya eskiden küçüktüm. beş yaşında falandım. Var ya bu oyunu var ya hiç sevmezdim. Çünkü hep düşüyordum, ölüyordum. Yani hiç sevmezdim. Nereden biliyorsun ha? Neyse. Şurada biri var.
Yürü lan. Yolumuza gidelim. Buradan bir bakalım biz neredeyiz. Buradan kamp bir, şöyle kamp iki. Kamp ikiye doğru gideceğiz. Kraliyet tırmanış. Ee, Nureci fırtına geldi Ahmet. Fırtına geldi. Nasıl sabah olmuş. Koş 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 koş. Kazıyana düşebilir mi? Koş koş. Koş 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 koş. İnşallah oğlum ne güzel. Of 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 of. Of düşmedim. Ben biraz noobum arkadaşlar bu arada. Biraz noobum ben. <laughs> Ben o bu oyunlarını severim ama noob. O böyle noob. Katörle buzlu büyük kontaktik diyor. Buzlu merdivene in. Ne yapayım lan? Ne oldu lan arkadaşlar? Ben oradan gitmiyormuşuz. Ben sırt çantası almayı unutmuşum lan. Böyle bende bir eksiklik var diyorum da ben. Allah Allah. <laughs> Sırt çantayı almayı unutmuşum. Neyse. <clears throat> Ben ağırlık taşımış olmuyorum yani. Biz bak suyum da var. Ecik içim. Bakalım. Ben böyle olmasını istemiyorum. Bu taraf. Ben böyle hemen şu ölüyor bu arada. beş saat.
Şöyle oynamak daha iyi bence. Ve öylesi merdivenlerde onu açacağım. Ya da işte bunda açmasın. Doğu. Allah belasını. Allah belasını. Ben buradan geçemem ki. Ha, ben de burayı tırmanırım. Allah Allah Allah. İlla buradan mı geçeceğim ben? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuasir. Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım seçim kolaylaştırdı. Yes. Allah'ım teşekkür ediyorum. Oy. Gelişmiş oluyoruz yeni başlandı. Ama gelişmiş bir artık. Xbox yeni başlayan mı? O ben bir de ipten yürüyeceğim gene, oha. Ben şey her şeyin olur olmaz unuturum falan. Hoppa. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Ve daha ikinci yere geçemedim. Hop hop hop. Oha ya. Ee, ben nasıl çıkacağım? Uy. Ahmet ses çıkarma da. Of of. Bir de şu orada merdivenden ya. Yanlış görmüşüm. Oy düşüyordu. Vallahi düşüyordu ha. Oo. Lan lan. Öldük lan. Lan öldük. Ya abi. Şurada var ya, sinirlenmemek için kendimi zor Yeter, yeter. Buraya gerek yok bence.
Bu video yirmi dakika bile olsa ben o ben orayı bitireceğim. Konuşamadım. Bitireceğim. Bu, bu arada şey hmm, enerji bu. Enerji mi bu? Keşke canlı şey olsaydı. Hop, tik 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 tik. Yok. Oğlum o kadar gittik lan. Ee, o kadar gittik oğlum ya. Neyse. Bu sonra hep o kilitli şeyine gideceğim. Ne oldu lan, uyuyor mu? Kardeşim vardı üç buçuk yaşında. Dörde girecek. Lan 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 lan. Uf uf uf.
Üzüldü.
Üşüme, üşüdüm. Suya düştüm. Aa Türk lan. Ay yok Çinliymiş, benim gözüm kırmızı. Hop.
Kurumuş verdi.
Ne kırılmış?
Verdi.
Ee,
Kim gördüyse.
öyle kim kırdıysa. Bak şu merdiven kırık. Bak Ahmet, şu merdiven kırık daha gördü.
Ha, gördüm.
Kırık daha. Diğeri kırık.
Ev ne önünde.
Arkadaşlar bu videoya kardeşimi zorla getirdim. Yani o onun için bir on like, yani bir yirmi like gelirdi mi? Bir de abone olmayı unutmayın he. Abone olmayanı gelirim duyarım bak. Abone olun ha. Reklam değildir. Abone olun. Ve bildirimleri de açın yani. Ben günde iki video atacağım. Evet. Günde iki video atacağım. Böyle böyle işte. Oğlum ben şuradan gidemez miyim? Hadi çık. Neyse arkadaşlar. Videomuz
Arkadaşlar benim evim çok arkaya, ben de hazırım.
tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Video güzeldi değil mi? on bir dakika oldu. Oyun güzeldi. Ama size söz bu oyunun devamını çekeceğim. Eğer on like'ı geçerse size söz bu oyun devamını çekeceğim. Hadi ve bay bay.